Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece üç malzemeli nefis bir tatlı hazırlayacağız. İrmik tatlısını hep birlikte yapacağız. Şu şekilde yakından da göstermek istiyorum sizlere. Tek kelimeyle şahane oldu diyebilirim. Mutlaka kaydedin. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. İrmik tatlımızı yapmaya hemen başlayalım. bir litre sütümü tencereye aldım. Üzerine bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı irmik ilave ediyorum. Çırpma teliyle şöyle bir karıştırıp orta ateşte sürekli karıştıracağım kaynayana kadar. Kaynayınca ocağın altını kapatacağım. Süt ganajı için, çikolatalı ganajı için bir paket kremayı küçük bir tencereye aldım. Ocağa alıp ısıtacağım kremamı. Daha sonra üzerine içine çikolatamı ekleyeceğim. Kremamı ocağa alıp ısıttım. Üzerine iki yüz gram bitter sütlü karışık çikolata ekliyorum. Kremanın sıcağıyla şimdi çikolatalarımı eriteceğim. Arada sırada böyle karıştırarak çikolataların erimesini sağlayacağım. Çikolatalarımı tamamen erittim. Bakın bu şekilde. Ben şimdi daha da lezzet katması için içerisine fındık kırığı ekliyorum. dört beş yemek kaşığı kadar ve tekrar karıştırıyorum. Şu an çikolatalı ganajım sıcak. Bir kenara suyla iyice ıslattığım tart kalıbıma tatlımı döküyorum. Bir spatula yardımıyla tatlımı şöyle bir düzeltiyorum. Çikolatalı ganajımı da dikkatli bir şekilde döküyorum. Bir spatula yardımıyla ganajımı düzeltiyorum. Çok lezzetli ve bir o kadar da pratik. Sadece üç malzemeli nefis bir tatlı. Son olarak orta kısmında beyaz çikolatayla süslüyorum. Bence şahane bir sunum oldu. Sizler de mutlaka deneyin derim. Hemen dilimleyerek sizlere dilim şeklinde göstermek istiyorum. Tam kıvamında ganajı, çok lezzetli bir irmikli kısmı var.
Bakın şu şekilde iki katmanlı, çok leziz, çok da pratik, nefis bir tarif oldu. Bugün sizlerle birlikte çok pratik sütlü irmik tatlısı hazırladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.